Hatay'da altyapı çalışmaları sokak, araç ve binaların tozla kaplanmasına neden oldu. Mahalleli çalışmalar sırasında oluşan toza karşı önlem alınmamasına tepki gösterdi. Antakya ilçesine bağlı Alpagot Mahallesi'nde Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz haftalarda çalışma başlatıldı. Çalışmalar kapsamında yapılan kazılar ve sokak ortasında bırakılan toprak yığınları nedeniyle cadde ve sokaklarda toz bulutları oluştu. Araç ve binalar tozla kaplandı. Mahalleli toz nedeniyle dışarı çıkamaz hale geldiklerini söyleyerek duruma tepki gösterip yaklaşık iki aydır süren çalışma nedeniyle dükkan, araç ve evlerinin toz içinde kaldığını belirtti.
Bu yollar bizi perişan etti üç aydır. Ben telefoncu dükkanı çalıştırıyorum. Esnafım. Elektronik eşya satıyorum. Bakın dükkanımın içindeki toza. Fazla söylemeye gerek yok, bu kadar yani. Her gün bu tozu biz çekiyoruz. Elektronik eşya satıyorum ben. Yaklaşık üç aydır. Evet, Hatsu kazıyor, kapatıyor, bir şey yapmıyor ama.
Hatsu'nun mu yapması gerekiyor, Antakya Belediyesi'nin mi yapması gerekiyor?
O kadarını ben bilemem artık. Kim yapacaksa yapsın, benim mağduriyetim giderilsin.
Vatandaşlar Antakya belediye ekiplerinden en azından günde iki defaya mahsus itfaiye ekipleri tarafından mahalle ve sokaklarının sulanmasını istedi.
Buraları suluyoruz kendi su hortumlarımızdan. Kendi cebimizden buraları suluyoruz. Belediye çok muaciz bir insan yani. Buraya getirip de bir itfaiye insanların gönlünü hoş etmesi için. Bir itfaiye gönderecek. Günde iki defa sulasa bize Allah razı olsun deyip çekip gideceğiz. Ama bu şekilde sürekli en azından sulasınlar yeterli bizim için. En azından sulasınlar yeterli yani bizim için. Biz yolu da yapmasınlar kardeşim, sulasınlar ya. Tozdan oturamıyoruz kardeşim. Adam meyve sebze satıyor. Kirazın üstünde bir kilo toz. Ondan sonra her yere toz yani. Yazık. Verdiğimiz oylar eğer bunu gerektiriyorsa ayıptır yani. Gerekli kişiler de bunun üzerinde zaten hesap sorulacak. Yarın bir gün seçimler olduğu zaman gelip diyecek oylarınızı verin diye.